Ula.
Bir balığı var ya, o kadar lezzetli olur ki.
Geçen fırfır tutmuş la abi. Şeyde tutmuş. Bu ee, hamamların, çermenin olduğu köprünün alt tarafı var ya.
He.
Orada tutmuş. Diyor bir poşet tuttum yedik diyorlar. Dedim helal olsun sana.
Değil mi?
Ne? Ula. Helal olsun abi. Bir karşıya geç, bir oraya geç. <laughs>
Valla bir iki tane ben vurdum ama.
Valla ben bir tane attım. Biri düştü.
İki tane
Yanından bir tane daha düştü. Muhtemelen onu da sen vurdun.
ben vurdum.
Bir de giderken attı.
Bir de giderken attım.
Ben fişeğim üç numara diye atmadım ikinciyi abi.
Ben dört numara.
<laughs> Helal olsun. Göster kamerayı abi.
Karın içine girmiş.
Girer.
Bu bir. Bu iki.
Bir tanesi de. Tamam.
Abi seni bekliyorum, ikileme. <laughs> Yo vurdun da iyi vuramadın.
Ya vuramadım.
Aldı, yaralı gidiyordu, attım ben de. Bu da dişi lan. Bir tane miymiş la?
Şey nerede bunu?
<laughs> Bilmiyorum, bunun erkeği terk etmiş. <laughs>
Nereye?
Şu sırta doğru düştü. Ben bir daha bekledim seni ikinciyi atarsın diye.
Nereye zorladın işte?
Ben attım, peşine mı attın?
Aslında öbürleri öbürleri de şey yaptı da
İlk, ilk attığında değdi ama yaralı gidiyordu. İyi değmedi herhalde. Arkadan mı aldı, ne yaptı? Ay.
normalleri miydi?
Yok ya abi. Mermi iyi olmasa ne olacak? Yakındı. Bismillah. Bugün dişiler bizi seviyor.
Nasıl ya?
Dinlenek. Çok yüksek dönüyorlar ya. Yeşillere bak be. Şu araya kondu üç dört tane ama bilmiyorum attırır mı? Atabilir miyim? <laughs> Görmediler, üstüme geldiler. Ulan ikincisini iki kere vurdum ya. Yoksa üçte üç yapardım. Vay be.
İlk vurduğum burada ama felaket değdi buna. Saçmalar. Teki suyla gitmiyor. Kenara düştü muhtemelen. Buna en az en az on saçma girdi buna. Hem de bir numara. <laughs> Teki de şu araya bir yere düştü de. Dönüyor, yeşiller de çok yüksek ya. Nereden dönüyorlar onu bilmiyorum işte. Bunu da iki kere vurdum. Bir vurdum. İyi almadı herhalde. Arkasına atmış olabilirim. Veya altına da atmış olabilirim. İkinciye iyi tamamladık bari. Ama üçte üç yapmak çok kolaydı da. <laughs> Her zaman olmuyor tabi. Nasip. Bu daha ekeymiş diğerine göre. Bak. Orada az bir ot kökü bulmuşlar abi. Buralarda aramışlar. Belki de önümüzde bir yerdedir ha. Şu karı oymuş. İçine girip yatmışlar, yayılmışlar. Vay be.
Böyle gitmişler Muhammed.
Şuralarda.
Bak suyun şeyini.
Aynen abi, suyun, kanalın şeyiyle gitmişler. Önümüzde falan da olabilirler de. Neyse. Biz ördeğe bakalım abi.
Belki o attığımız grup.
Ulan var ya, yeşil seçeceğim diye üçüncüyü kaçırıyordum ya. Vuruldu da kanalın arkasına düştü. Vay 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 vay. <laughs> Evet, ne yapacağım, bu taraftakini atsana. Kürşat abi düştü, biri düştü. Kürşat abi de oradan bir tane aldı, güzel. Biri böyle düştü. Biri biri o tarafa. İkisi böyle düştü. İkisi yeşildi bunların da. Üçüncü attığım dişiydi. Mecburen attım. Gideyim üçüncüye bakayım. Sonra geleyim. Karşıdaki ikiyi alayım. Ulan var ya, yeşil seçeceğim diye üçüncüyü kaçırıyordum ya. Vuruldu da kanalın arkasına düştü. Felaket bir kar var. <laughs> Hava eksi on altı. Güneşe aldanmayın. Güneş daha yeni çıktı. Ah. Of. Karnıma kadar battım. Oh.
Bugün nasibim dişilerden yana gidiyor ama iki tane vurduğum diğeri erkek, onlar yeşil. Yeşilin biri burada. Yukarıya düşmüş, buraya yuvarlanmış. Ulan var ya ne kadar tertemiz düşmüş ya. Kafasının tüyleri, yeşili hiç bozulmamış. Tertemiz düşmüş hakikaten. Evet. Üçüncüsü de burada. Yeşiller nasıl eke ya.